Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Kuzey Boru hissemizle beraber 140.9'dan kapanış yapmış gözüküyor. Şimdi arkadaşlar şöyle taban taban yemesinden sonraki hareketlerini inceleyecek olursak eğer şurada bir fitil var 20 günlük hareketli ortalamaya. 20 günlük hareketli ortalama şöyle bir sıkıntılı süreç varmış. Sonrasında tekrardan yukarı atmasını bilmiş. Şimdi 20 günlük hareketli ortalamaya tekrar bir yanaşma isteği var. Eğer buradan bir yanaşıp tekrardan desteklenirse bu biraz iyi olabilir. Çünkü 20 günlük hareketli ortalama, yani şuradaki hareketlere baktığımızda güzel bir sonuç vermiş gözüküyor. Yani değmiş, yukarı bir çekiliş yapmış. Keza şurada da aynı şekilde 135'ten 147 seviyelere doğru yol almış. Eğer ki ora olmazsa da aşağıda 129.5 takip edilmesi gerekir. Şu anlık durumlar böyle, trendten ayrılmışız. Yeni bir trend çizme eğilimine gidiyor gibi gözüküyor. Kuzey Boru'da durumlar böyle.